Günaydın arkadaşlar. Evet. Günaydın değerli dostlar. Günaydın, günaydınlar, günaydınlar. Evet değerli dostlar. Herkese günaydın olsun. Ee, bugün <clears throat> BIST için e, önemli bir karar anının olduğu gün. Ya yukarı yönlü e, hareketin devamına e, güçlü bir şekilde devam edecek ya da e, tekrardan <clears throat> bu orta sahanın ortası dediğimiz yerin altına gelip e, burada bir fake bir hareket yapmış olacak. İki ihtimalimiz var tabii ki elbette. E, ama ben hani bugün önemli bir gün olduğunu düşünüyorum. Bugünün en kritik günlerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Bakalım nasıl bir gün olacak. E, şu an yüz altmış bin sekiz yüz ortalamalı e, üç parça shortum var arkadaşlar. E, en önemli geçilmesi gereken yerlerden bir tanesini e, on beş yirmi beş yani bin beş yüz yirmi beş olarak e, görüyorum arkadaşlar. bin beş yüz yirmi beş, bin beş yüz yirmi altı. Eğer bu seviyeler geçilirse yukarı yönlü hareket devam eder. E, ve işte e, tepe seviyemiz olan yüz elli sekiz bin seviyelerine kadar önümüzdeki e, hafta içinde ya da bir sonraki hafta içinde test etme ihtimalimizi yüksek görürüm eğer bu seviyelerin kırılması durumunda. Şu anda e, bütün E M A'ların üstüne aldık saatlikte özellikle. E, E M A dokuzun, E M A yirmi birin, E M A iki yüzün de üstüne aldık ve buralarda tutunma gayreti var. Hemen şöyle yurt dışı piyasalarına bakalım, durum nedir? Yurt dışı piyasalarına baktığımızda her ne kadar şu anda sıfır kırk beş, sıfır yirmi üç artı gözüküyor olsa da bunlar bizim vadeli kapanışımız zamanındaki e, rakamlar. Çünkü bizim vadeli kapandıktan sonra Amerika biraz geri çekildi. E, yaklaşık bu seviyelerde. Şu anda da yine aynı yerine geldi. Yani, e, vadeli seviyeleriyle şu anki seviyeler aynı. Tabii spottaki seviyeler ve dünkü kapanışlara göre hisselerin durumları farklı olduğu için biz farklı bir açılış yapabiliriz. Yani yüzde yarım, yüzde sıfır altmış civarında belki bir açılış yapabiliriz.
Ee, onun haricinde e, yirmi altı doksan iki seviyelerine kadar S and P V I X indeksi gelmişti. Hatta çok az bir süre önce oralardaydı. Şu anda yine tekrar yirmi yedinin üstüne attı. Ee, Almanya tarafı e, bir kızarıyor, bir yeşilleniyor. Onun haricinde e, İngiltere bugün e, yatay negatif, Eurostoxx yatay pozitif, e, İsviçre yatay, yani pozitif e, ve İspanya bugün e, yatay seviyede seyrediyor. Ha, Mesut Hocam biliyorum, e, farkındayız. Bizi de arayıp e, telefonla şey yapıyorlar. E, arkadaşlar sağ olsunlar arıyorlarsa e, arıyorlar işte, e, fa-, konuşuyorlar yani bizle. Hakeza Ahmet abiyle. E, yani bunlar paralı muhtemelen adamlar. Yani çünkü vicdan sahibi olan, trader olan, e, bir adamın, yani buralardan ekmek yiyen, ekmek kazanan bir adamın, e, böyle davranışlar içine gireceğini ben düşünmüyorum. Özellikle Ahmet abi gibi değerli bir insana. E, bunlar böyle muhtemelen maaşlı, paralı arkadaşlar yani ve, e, yani iki üç kişinin şeyi yani planlaması, kurgusu. E, Ahmet abi de ben de bunun farkındayız. Böyle çok değerli insana yapılıyor, sadece bize değil. E, demek ki bazılarının tekerine çomak sokuyoruz. Evet, Çin tarafında, e, Alibaba'nın, e, sanırım, e, şeyi var, bir düşüşü var. Çin tarafında biraz negatif, yatay negatiflik var. Asya tarafına bakıyorum. Asya tarafı pozitif genel itibariyle. Şu anda pozitif bir görünüm var, e, piyasalarda arkadaşlar. Amerikan vadelilere baktığımızda dediğim gibi sadece Russell, e, yatay negatif. Diğerleri şu an için pozitif. E, dünkü V I O P kapanış, yani saat on birdeki kapanış seviyelerimize yakın seviyelerdeyiz. Hoş geldin yine, hayırlı olsun tekrardan. Günaydınlar. Olabilir, mantıklı. Ee, zaten önümüzdeki hafta muhtemelen, ee, bir hafta süresince şey yapacağız arkadaşlar. Ee, yani belki yani çok çok az olabileceğim. Çünkü bir ufak bir tatil durumumuz var. Artı, ee, bir de hazırlanmam gereken bir şey var. <laughs> İnşallah Ramazan abi konuşuyor, konuşuyoruz zaten, sıkıntı yok. Ee, bir süre belki böyle olması daha iyi olabilir. En azından insanlar kaybettiklerinin, e, değerini gidince anlıyorlar. Ee, anlamış olurlar belki. Geri geldiğinde daha çok sahip çıkarlar. Evet.
Evet değerli dostlar, şimdi <clears throat> şöyle bakalım. E, altın tarafında yine yani altının gözü aşağıda, e, yine e, bir toparlanma gayreti olsa da hem indikatörler açısından hem osilatörler açısından altında maalesef e, boyun yapmalar falan var şu anda. Yani hani e, bunu inkar edemeyiz. Altın tekrardan bir bin sekiz yüz otuz seviyelerini deneyip orayı kırarsa aşağı yönlü hareket e, devam edebilir. E, ama bin sekiz yüz kırk beş seviyelerini kırarsa yukarı altında alım olur. E, Bitcoin otuz altı bin altı yüz dolar. E, dün tabii bir rally yaşandı petrolde. Ciddi bir rally yaşandı. Yani şuralardaydık. Kalktık buralarda. Yani buralardan aşağılara gelip elli yedi kırk yedi, oradan da tekrar elli altı seviyeleri gelir mi e, petrol? Şu an saatlikteki indikatörlerde bozulma var. Şöyle dört saatlik bakalım biraz daha e, şey. Burada da e, hem momentum kaybı var hem de M A C D histogram analizinde e, bir düşüş olduğunu gözle görebiliyoruz. Peki R S I'da günlükte bir negatif uyumsuzluktan bahsetmemiz mümkün mü? Ona bakalım. Yani R S I'da da ne kadar dört saatlik daha sağlıklı olsa da R S I'da da tepelerin aşağı yönlü hareket ettiğini görebiliyoruz. En zirve seviyelerden. Yani R S I'da da bir güç kaybından petrolde bahsedebiliriz. Ee, şeyde de hmm, M A C D'de de sat durumundaydı. Ee, tekrardan toparlanıp belki al durumuna geçebilir ya da buradan satışta yiyebilir. Petrolü bugün yakından takip edeceğiz değerli dostlar. Bugün ekonomik takvimde herhangi bir şey var mı ona bakalım hemen şöyle hızlıca. E, saat onda bizim biliyorsunuz e, önemli e, TÜFE açıklanacak, TÜFE açıklanacak. Ocak ayı. Ondan sonra evet, İngiltere Bileşik P M I açıklanacakmış. Hizmet satın alma müdürleri P M I açıklanacak Ocak ayı. Onun haricinde A B D tarım dışı istihdam Ocak ayı. <laughs> Yine P M I ve I S M e, ham petrol stokları saat altı buçukta. Bugün, bugünün önemli verisi. Invest, Investing View, Investing View, Trading View'dur hocam. on beş dakika geç gelir veriler. Eğer e, üye olup e, şeyleri de açtırırsanız, ek market verilerini de eklerseniz anlık görebilirsiniz. Yani şu verileri anlık görebilirsiniz ama tabii yine yani BIST yüz ile alakalı, BIST yüz, ondan sonra VİOP tarafını görmek istiyorsanız. Yoksa diğerleri anlık gösteriyor.
Evet, dolar T L, e, aylar önce verdiğimiz yedi sıfır yedi seviyesine doğru geldi. Dün yedi sıfır sekiz seviyesinden döndü. E, düşüş durdu mu? Dip yaptı mı? Hani dolar T L açısından da baktığımızda değerli dostlar, önemli destek seviyelerinin kırıldığını, e, söylemiştik ve E M A iki yüz seviyesinin altındayız. Dolar T L, e, buraları, e, dip yapmış olabilir arkadaşlar. Yani tabii bunu tekrardan yedi sıfır sekize gelip, e, gelmeyeceği, e, önümüzdeki günlerde göreceğiz ama dün yedi sıfır sekize gelmesiyle yedi on iki üzerine atması bir oldu. Yani, e, muhtemelen merkez rezervleri fulluyordur diye düşünüyoruz arkadaşlar. Onu önümüzdeki hafta görürüz bakalım. Tabii bu satışlar devam edip aşağı yönlü hareket devam ederse özellikle hani dün de söylediğim yer E M A elli beş seviyesi, haftalıktaki E M A elli beş seviyesi önemli. Yani ben dolar T L'nin önümüzdeki dönem içerisinde muhtemelen arkadaşlar şu bantlar arasında, e, bir konsolidasyon sürecine gireceğini düşünüyorum ve burada merkez bunu bir fırsat olarak değerlendirecektir diye düşünüyorum. Eğer buralar tutulmazsa, yani yedi seviyesi delinirse o zaman, e, altı seksen beş, yedi, altı yetmiş beş seviyelerine kadar bir iğne atarız diye de düşünüyorum. E, tabii buranın delinmesi durumunda. Evet. Şimdi, e, onun haricinde şöyle değerli dostlar şeye bakalım. Vadeli tarafa bakalım. Vadeli tarafta, e, bize ne bekliyor? Şöyle bakalım. Tabii şimdi vadeli taraf dün güzel bir şekilde aldılar. Ee, özellikle nereye kadar bir tepki bekleriz? Ee, altmış iki, e, yüz altmış iki bin seviyesine kadar bir tepki bekleriz. Bu, e, yüz altmış iki bin seviyesi kırılırsa gün içerisinde yüz altmış üç bin altı yüz seviyesine kadar alabilirler. Yani burada, e, eğer elinde short pozisyon taşıyanlar varsa belki yüz altmış iki bin seviyesinden bu pozisyonlarını short stop olarak değerlendirebilirler ya da yüz altmış iki bin sekiz yüz seviyesi de isterlerse değerlendirebilirler. Bir iki bin puan marj durumu olur ya da yüz altmış iki bin beş yüz seviyelerinden bir, bir kontrat daha açarak belki dört parçada ortalamayı işte yüz altmış bir bin iki yüz seviyelerine kadar getirebilirler değerli dostlar. Şimdi, e, bunun haricinde şöyle önemli rakamları BIST tarafında yazalım isterseniz. Dediğimiz gibi, e, on beş, on beş şöyle dört saatlikten ya da iki saatlikten bakalım. Evet. Kritik rakamları yazalım değerli dostlar şöyle. BIST tarafında.
on beş on beş, on beş on altı seviyeleri, e, yani bin beş yüz on altı seviyeleri çok çok önemli, çok kritik seviyeler olacak. E, geçilmesi. Bunun üzerinde bir açılış yapma ihtimalimiz tabii ki var. Eğer bunun üzerinde e, saatlik kapanışlar alabilirsek elbette e, arkadaşlar burada şöyle bakalım. Şöyle bir de şöyle çekelim, Fibonacci'de çekelim. Evet. on beş yirmi dört seviyesi, yani on beş on beş seviyeleri geçilirse on beş yirmi dört ve on beş yirmi altı seviyelerin önemli yerler olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bu seviyeler geçilirse biz tekrardan yükseliş, yükseliş kanalına girer ve e, artık yukarıdaki tepeler bizim direnç seviyelerimiz olmaya başlar. Yani daha önce e, zorlandığımız tepeler bizim direnç seviyelerimiz olmaya başlar. Bu seviyeler nelerdir? on beş elli yedi seviyeleridir. Bu seviyelere geldiğimizde tekrardan bir zorlanma yaşarız ama bu seviyeler geçilirse bu sefer biz ikili ya da üçlü tepe formasyonuna doğru e, yukarı yönlü gider ve buranın kırılması geç, yani diğer yayınlarda da söylediğim gibi eğer bu seviyeler kırılırsa yukarı yönlü seviyeler artık hedef olur. Üzerinde tutunup günlük kapanışlar aldığımızda artık hedef bu seviyeler olabilir. Buradaki düzeltme e, koridorundan dolayı ya da e, tekrardan söyleyelim, <clears throat> tutunamaz ve aşağıya gelirse bu seviyeler e, önümüzdeki günlerde görülebilir. Buraların tutunması, yani burada bir ters bayrak olmaması, ters bayrak, ters bayrağın işlememesi e, çok önemli. Yani gümüş şu anda e, çok sert hareketler ediyor bu e, Reddit tayfasından dolayı. O yüzden gümüş tarafında işlem yapmanızı açıkçası tavsiye etmem. Hem yukarı hem aşağı, işte şeyi gördünüz. G M'yi gördünüz. yüzde elli çaktılar yani. Sonrasında ne oldu bilmiyorum, izlemedim ama o şekilde arkadaşlar. Evet değerli dostlar. Ee, eğer aşağı yönlü bir hareket olursa, eğer aşağı yönlü hareket olursa BIST tarafında özellikle yüz elli bin seviyesi bu sefer e, psikolojik destek seviyesi diye söylediğimiz seviye önemli bir seviye olacaktır. yüz elli bin seviyesi delinirse, e, aşağı yönlü delinirse arkadaşlar tekrardan E M A iki yüz seviyeleri yani yüz kırk yedi bin seviyelerinde tutunması gündeme gelebilir. E, yüz kırk yedi bin seviyeleri denirse tekrardan ikili dip e, formasyonuna belki bir ışık yakabilir. O da yüz kırk üç bin seviyeleri. Her iki yönde de, her iki yönde de para kazanmaya yönelik e, long veya short V I O P tarafında kovalanabilir. E, şu anda e, short tarafta olmak ya da long tarafta olmaktan ziyade e, Sabırla Şubat ayı sonuna kadar belki bir oyun kurabilmek daha önemli. Yukarı yönlü hareketler de aşağı yönlü hareketler de artık sert ve uzun e, barlarla gerçekleşiyor. Gördüğünüz gibi normal küçük barlardan bahsetmiyoruz. Sert ve büyük barlardan bahsediyoruz. Yani şurada boğaların e, mesela şu mum boğaların kaç günlük şeyini bir, bir günde sildi arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, bu on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. on sekiz günlük şeyini bir günde e, ayılar silebiliyorlar. O yüzden çok böyle e, hani geçen de söylemiştim ya, boğa şımarıklığı, yani inanılmaz bir e, sosyal medyada özellikle boğa şımarıklığı var. Yani temkinli olmak lazım, tedbirli olmak lazım. E, sonra birbirimize bakmamak lazım. Aa düştü ne yapacağız dememek lazım. Ondan sonra e, özellikle <clears throat> e, temkinli ve tedbirli olmayı birbirimize salık vermemiz lazım. Yani birbirimizi bu yönde e, şey yapmamız lazım. Her e, yani zaten büyük üstadlar bunu şimdi e, boğa da olabilir, ayı da olabilir söylüyorlar. E, ve e, dediğim gibi yani temkinli olmaktan da bahsediyorlar yani. Ama e, tabii yeni girmiş arkadaşlar hani olayın olayın ne olduğunun e, olayın ne olduğu ile ilgili en ufak kafalarında ne olabileceğini, neler gelebileceğini en ufak kafalarında e, hayal edemeyen, yani gerçek manada bir düşüş görmemiş ve yaşamamış, borsayla da çok fazla ilgisi alakası olmayan arkadaşlar da tabii yani belki işin esprisinde, belki gırgırında ama iki gün sonra e, yani iki gün sonra ciddi manada e, hani böyle sert bir düzeltme gelirse, yani çok sert bir düzeltme gelirse ve tahtalarda ciddi manada çok büyük hareketler olursa çok büyük sıkıntı içine girebilirler. O yüzden evet, ayı da olsak, boğa da olsak iki tarafta temkinli olması gerektiği zamanlar. Ayı oldum diye sevinme, boğa oldum diye üzülme. Ee, iki tarafta şu anda temkinli olması gerekiyor. Borsamızın e, çok sert bir borsa olduğunu unutmamak gerekiyor. Borsa e, Borsa İstanbul'un daha öncesinde ne kadar can yaktığını unutmamak gerekiyor hiçbir zaman. Kulağımızın bir kenarında küpe olarak takılı durması lazım diye düşünüyorum. Bunları e, sizi tedirgin etmek için söylemiyorum arkadaşlar. Yaşanmışlıklar e, yaşanacakların teminatıdır. Yani hiçbir zaman değişmez. Borsa İstanbul'da on sene önceki patronlar da tahtacılar da aynı adamlar. Şu anda da aynı adamlar yani çok ekstraordinary yeni adamlar girmediler yani.
Nasıl yani bir iki sene derken? Yani o tabii ki konjonktürel olarak değişir yani. Hani o ortamda ne vardı şimdi? Burada pandemi vardı. Burada Navtex krizi vardı. Burada Merkez Bankası'nın işte e, aldığı yanlış karar vardı. E, burada Brunson krizi vardı. Vardı da vardı yani hepsinde dönüşlerde bir hikaye vardı. E şimdi e, buradaki dönüş mesela teknik bir düzeltme. Yani bir haber akışıyla şunla bununla olmadı. Herkes bunun teknik bir düzeltme olduğunu farkında. Teknik olarak e, çok yukarı gitmiş bu borsamızın yüzde onluk bir düzeltme yaptı. Bu güzel bir e, ilerisi için eğer biz yüz elli sekiz bin seviyelerini geçip kıracak ve yüz yetmiş bin, yüz yetmiş üç bin seviyelerine doğru gidecek bir borsa isek önümüzdeki aylarda bu seviyeler elbette güzel seviyeler. Yani bu seviyeleri e, yani yüzde onluk düzeltme elbette güzel bir düzeltme. Ancak şunu demek istiyorum. Borsa İstanbul'da hangi hisseye bakarsanız bakın hepsi inanılmaz derecede uçuk durumda arkadaşlar. Yani ben bunları söylüyorum. İki gün sonra e, şundan da eminim yani bu tahtalardan bazıları e, taban taban yemeye başladığı zaman yine mağdurlar, yine hocam işte destek verin, işte S P K'ya şey yapalım, şunu yapalım, bunu yapalım, böyle mesajlar alacağız yine. Ve bunun çok uzun zaman e, alacağını düşünmüyorum. Onu demek istiyorum. Hani bu Şubat ayı içinde olmaz, Mart ayı içinde olur. Yani X T Ü M Y şu anda patlamaya hazır bir bomba yani. Yani ben sadece bunu söylerim. X T Ü M Y şu an patlamaya hazır bir bomba. Günaydın. Bakalım. X tüm'e bakalım. X tüm. Hakeza X tüm de seksen dört bin seviyelerinden yüz seksen bin seviyesine gelmiş. Yani X U tüm, e, yani BIST yüz endeksi değil bu. X U tüm bütün hisselerin endeksi. X tüm Y'yi de ve BIST yüzü de barındıran endeks. Bu da şu anda yani benim gözümde patlamaya hazır bir bomba yani. İşte şimdi burada herkesin sorduğu şey zaten bu. Yani abi T H Y ucuz, Halkbank ucuz, şu ucuz, bu ucuz. Evet ama bu endeks buralardan düzeltmeye girerse e, onlarda düzeltme olmayacak mı? Yani önemli olan bu. Bunlarda da düzeltme olacak ve daha uygun seviyelerden alım fırsatları verebilir. Ha vermedi, devam etti. Türk Hava Yolları kırdı gitti. Abi yapacak bir şey yok. Evet. Vadeliye bakalım. Vadeli açıldı söylemiyorsunuz arkadaşlar. Hı.
Evet, vadeli açılışımız on beş yetmiş beş on altı seviyelerinde. Haftalık mı? Yok, haftalıkta yani şimdi burada çok güçlü bir mum var. Bu güçlü mumun yani, e, mesela BIST tarafında da öyle. Yani şu anda haftalıkta yüz elli yedi bin seviyesinin üstünde günlük kapanışlar alsa diyorum ya. yüz elli yedi bin seviyesinin üstünde günlük kapanışlar almadığı müddetçe sıkıntı. Ya tabii ki. Tabii ki arkadaşlar. Yani bu hafta e, bugün çarşamba mesela. Yani bugün mesela kapanışa doğru muhtemelen e, Cuma günü vadeliye parasını koymak isteyenler bugün e, harekete geçebilirler. E, belki bugün öğlene kadar güzel bir periyot. Öğleden sonra da aşağı yönlü bir periyot olabilir. Yani izleyeceğiz arkadaşlar. E, peşin konuşmaya gerek yok. Şu anda işte beklediğim gibi e, bir açılış yaptık. Hani bunun devamı gelir mi, gelmez mi? Göreceğiz, izleyeceğiz, bakacağız. Şu anda e, dünkü seviyelerde vadeli. Abi coin paylaşımı yapıyorum. En son I O T A'yı verdim. I O T A stop seviyesini patlatırsa yeni başka bir coin bakarım. Ama yani e, hem vadeli kovala hem BIST'te hisse kovala, e, bir de sonradan da şey kovala. E, coin kovala. Yani bu kolay değil yani zaten bir de e, başka işlerim de var. Hani bir de yayıncılıkla uğraşıyorum. E, yani böyle elli tane hani şey gibi BIST, yani BIST'te de bir e, hisseleri verirken belki aralarında bir hafta vardı, belki aralarında bir ay vardı yani hani bütün her şeyi böyle pataküte pataküte vermedim. Sonuçta bir trend yakalamaya çalışıyorum. Orada da takip ettiğim bazı trendler var. Özellikle Bitcoin'in dominansına bakıyorum. Yani dediğim gibi e, çok böyle e, yani her gün bir coin, her gün bir şey değil. Şeyi aldık mesela. E, adını siz söyleyin. E, nerede? Dogecoin'i aldım. iki ay bekledim yani. E, on üçü on dördünde e, şey var arkadaşlar. Yayınlayacağım. Yani Fethiye'de bir, bir yerde e, planlama yapıyorum eğitime yönelik. E, Cumartesi ve pazar iki grup halinde alacağım. Çok fazla bir sayıyla yapmayacağım. Muhtemelen sınıflar yirmi, yirmişer kişilik olacak. Ee, inşallah ilk eğitimimizi orada başlayacağız. Yüz yüze örgün eğitimi. Ondan sonrasına da bakacağız arkadaşlar. Şu an için Fethiye kesinleşti gibi diyebilirim. Eyvallah Ramazan abi, sağ olasınız. Şimdi <clears throat> durum budur.
Şey yapacağım. Ee, yani afiş gibi bir şey hazırlattım. Onu Twitter'dan yayınlayacağım. Ee, öncelik tabii yani şey öncelikli olarak hani bir şeyi ayarlayalım. Yer, yani fiziki şartları bir ayarlayalım. İşte geliş gidiş, e, ondan sonra o eğitimin orada yapılacağı yönelik valilik izni, şu bu, bunları ayarlayalım. Hepsi ayarlandıktan sonra halledeceğiz inşallah. Evet değerli dostlar, e, valideli pozisyonlarımız var. Herkes Allah'a emanet olsun. Görüşmek üzere, sevgiler. Yok, Zoom e, ayrı. Şu an ben benim bahsettiğim yüz yüze eğitimden bahsediyorum. Zoom'dan da e, yapacağız bu süreçte ama ilk eğitim yüz yüze örgün eğitim olacak. Evet arkadaşlar, dediğim gibi İnşallah inşallah İstanbul'da planlayacağız. Belki ikinci İstanbul olabilir. Ee, sonrasında Ankara, İzmir olabilir aynen inşallah. Evet değerli dostlar, sevgiler, saygılar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bol kazançlarımız olsun. Ee, inşallah güzel bir günümüz olur. Bereketli, ağız tadıyla yiyebileceğimiz, kazançlar elde edebileceğimiz bir gün olsun. Ee, sağlık olsun. Kazanamazsak da zarar kes yaparsak ee, şey olsun. Adını siz söyleyin. Sağlık olsun. İki tarafta da sağlık olsun. Kârda da zararda da sağlık olsun. Önce akıl sağlığı, sonra <laughs> ruh sağlığı, sonra beden. Evet. İlk ee, dediğim gibi Fethiye olacak arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.